Kestel olarak aslında pek çok alanda ilklere imza attığımız gibi geçtiğimiz altı ay kadar bir zaman zarfında da ayak tenisi turnuvasını ilk defa Türkiye'de düzenleyen belediye olmuştuk. Bugün de içinde bulunmuş olduğumuz salonda dün kurasını çekmiş olduğumuz yine bir ilke imza atmış olduk. İnternet gazetecileri başta olmak üzere tüm basın camiasının takımları, on dört takımımız mücadele etti. Centilmence güzel bir turnuva oldu. Yarı final ve final maçlarını hep birlikte seyrettik. Sevincimiz dediğim gibi ilklere imza atmak, ilkleri gerçekleştirmek, aynı zamanda sporu hep birlikte yapmak, toplumun tüm kesimlerine yaygınlaştırmak. Ayak tenisi de Türkiye'de az bilinen, yavaş yavaş yaygınlaşmaya başlayan bir spor. Bunun da öncülüğünü ve ev sahipliğini yapmış olmak ayrıca bize mutluluk verdi. İnşallah bunu geleneksel hale getirip tüm gençlerimiz, tüm toplum kesimlerinde yapılır halde bir spor haline getirmek çok zevkli, aslında dışarıdan gözüktüğü gibi kolay olmayan bir spor. Bizatihi inşallah bir dahakine niyet ettik. Birlikte sahaya ineceğiz başkanlarımızla birlikte. Ben katılan tüm takımlarımızı öncelikle katılımlarından dolayı tebrik ediyorum. Dereceye giren takımlarımızı ayrıca birazdan kupa ve madalyalarıyla da ödüllendireceğiz. Kendilerini tebrik ediyorum. E, tüm katılımcıları bir kere daha muhabbetle selamlıyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Sevgili Başkanım. Ee, tabii ödülleri vermeden önce tebrik ederim. Birkaç bir e, teşekkürüm ve konuşmam olsun hemen kısaca. Sevgili Kestel Belediye Başkanımız Önder Tanır'a, çalışma arkadaşlarına özellikle teşekkür ediyorum. Türkiye Spor Yazarları Derneği Bursa Şubesi olarak böyle bir ilke, bu ilkelere imza attığımız için son derece gurur ve mutluluk taşıyorum. Ee, tabii bugün farklı bir özelliği daha ortaya koyduk. Burada özellikle bunu da vurgulamak isterim. İki takımımızda medyada e, hanımefendi arkadaşlarımız yer aldı. Onlara da burada fırsat verdik. Sporda bu eşitliği de tıpkı Kestel'de bu eşitliği sağladıkları gibi bir kez daha mesaj vermek istedik. Aynı zamanda maalesef ülkemizin kanayan yarası olan kadın cinayetlerinde vurgu yapmak istedik. Hanımefendilere böyle bir temsil şansı vererek e, bir kez daha e, rahmetli olan hanımefendilere başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Bunun devamlılığını sağlamak istiyoruz. Bunu geliştirmek istiyoruz. Medyadaki arkadaşlarımızla başlattık. Diliyoruz ki sevgili başkanın da vurgu yaptığı gibi günlere yayılan, belki haftalara ulaşan bir organizasyon olur. Diliyoruz ki bunu artık Kestel sınırlarını aşıp belki e, ülke çapına, Bursa sınırlarına Aşırarak taşıyoruz. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. İyi ki varsınız. Çok sağ olun.